Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber buyurdular ki la'anallahul vasilete vel mustavsilete. Vasile bu müennes bir kelime, saç ektiren ya da saçına ekleme yapan kadın. Yani günümüzde kaynak diyorlar. Saçı kısa veya beğenmiyorsa onu başka bir saçla uzatıyor. Saç ekleten, saçına kaynak yaptıran o kadına da, onu talep edene de Allah lanet etsin. Yani bu karşı tarafı kandırmaktır, aldatmaktır. Sonra fıtrata müdahale varsa Allah Teala'nın peygamberi lanet ediyor. Böyle insanlar Allah'ın rahmetini değil aslında lanetini celbediyorlar. Başka rivayette el vaşimete vel müstevşimete, dövme yapan, dövme yapmayı arzulayan, isteyen o kadınlara Allah lanet etsin. Peki bu saç ektirme günümüzde bu da var. Saç ektirme insanın kendi saçından, ense bölgesinden alınsa, o tepeye saç ektirse, bu eğer tedavi amaçlı olursa veya işte insanın psikolojisi bozuluyor, genç yaşta saçı dökülüyor, bunu sorun ediyorsa kendi saçından ekleme yapılabilir, caizdir ama eğer fıtrata müdahale varsa, yani Allah'ın takdir ettiğini beğenmiyor da böyle kerih görüyor, fıtratı değiştirecek bir şeyse o zaman caiz olmaz. Ama saç fıtratta olduğu için saç ektirmek kendi saçı olursa caizdir ama saça ekleme yapmak, kadının kaynak yapması burada lanet edilen bir şey. Çünkü bu karşı tarafı, erkeği aldatmaktır, kandırmaktır. Öyle bir yola başvuruyorsa kadın, lanet ona peygamber etmiş. Bu demek ki caiz olmayan bir durum. Sonra ayet-i kerimede şeytan وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلْيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللّٰهِ. Onlara emredeceğim de onlar Allah'ın yarattıklarını değiştirecekler. Yani bu fıtrata müdahale mi değil mi? Mesela bir çocuk işte dünyaya geldiği zaman altı parmağı varsa bir tanesini doktor alır. Çünkü 5 tane parmağın fıtratta olduğunu biliyoruz. Altıncı parmağı kesme ihtiyacı olur. Bu fıtrata müdahale değil. Veya sünnet etmek fıtrattan edilir. Ama fıtrata müdahale varsa, Allah'ın yarattığını değiştirmek varsa o zaman ayeti kerimede şeytan diyor onlara emredeceğim de senin yaptığını değiştirecekler ve bu onlara sevimli gelecek. Yani günümüzde estetiktir, ameliyatlardır. Şimdi çok revaçta, Müslümanlar da bunu yapar oldu. Allah muhafaza buyursun. Allah Teala en güzel şekilde yaratmış. Biz buna razıyız. O yaratılışı değiştirmeye de talip değiliz.